Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere iktidar, hükümet artık EYT hakkında adım atmış. Yıl sonuna kadar çözüm sözü veren Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin vardı biliyorsunuz. En geç yıl sonuna kadar çözeceğiz. Olmadı Ocak ayında meclise getireceğiz demişti Sayın Vedat Bilgin. Peki EYT hakkında nasıl bir uygulama hayata geçecek biliyorsunuz. Ne Finlandiya modeli, ne Almanya modeli, ne Avrupa modeli, hiçbir model değil. Biz kendi Türk modelimizi uygulayacağız demişti Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin. EYT düzenlemesinin gündemlerinde olduğunu, önümüzdeki günlerde tamamlanacağını dile getirmişti. Ne Finlandiya ne Almanya, kendi modelimizi uygulayacağız demişti arkadaşlar. Hani geçtiğimiz videolarda da sizlerle paylaşmıştık. Bazı söylentiler var. Kadınlarda 3 yaş, erkeklerde 5 yaş aşağı çekilmesiyle alakalı bir Türk modeli gelebilecek arkadaşlar. Türkiye'nin her sosyal meselesi bizim önümüzdedir demişti Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin. Formüllerimiz var. Bunları sendikalarla, Hazine ve Maliye Bakanlığı'yla masamızda topluyoruz açıklaması yapmıştı. EYT'nin ne zaman çıkacağı hakkında birçok yorum, birçok soru kanalımızda da bizlere soruluyor. Arkadaşlar dediğimiz gibi EYT konusu hani meclise mi gelecek? Sayın Erdoğan bir KHK mı imzalayacak? Yoksa meclise gelen EYT formülünü muhalefet kabul edecek mi? EYT mağdurların tüm hakları iade edilecek mi? Bunlar hakkında henüz net bir gelişme yok ama Cumhuriyet Halk Partisi ne demişti? Hiç öyle Ocak ayını, yıl sonunu beklemeye gerek yok. Ekim ayında meclis açılıyor. Getirin meclise, biz de onaylayalım, oylayalım demişti. Yani önümüzdeki günlerde EYT konusu meclise gelebilir arkadaşlar. EYT konusu mecliste giderilebilir. Umuyoruz böyle olur. Biz de kanalımızda müjde olarak sizlerle paylaşırız. Peki sizin beklentileriniz neler? EYT konusu sizce meclise mi gelecek? Yoksa Sayın Erdoğan bir yasayla hemen EYT mağdurlarına haklarını iade edecek mi? Aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.